Arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda A6 Avant, yani Station Wagon Türkçe anlayacağınız diliyle. Arabamız 3000 motor V6 Audi A6 S9 paketi bu arkadaşlar. Koran arkadaşımızın. Arabayla ileriki günlerde bir şöyle güzel bir YouTube video da çekeceğiz yine. Ben şöyle kısa bir atayım dedim arabaya, en azından hem hatıra kalsın amaçlı. Yani arabada yok yok ya, güzel, her şey güzel. Jantlar falan çok harika. Jantlar zaten klasik demeyeyim de yani genelde bu tür jantları kullanıyorlar Audi'de. Güzel yani, böyle renkli, çok tatlı, yeni pasta cilamız da olduğu için araç gerçekten kendini burada belli ediyor. Bu kısa videoyu atıyorum. Sonra uzununu da Allah nasip ederse atacağım. Hemen böyle pasta olduğu için güzel bir ambiyansı var. O yüzden böyle attım. Hayırlı günler hepinize.